Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda size daha önce yorumlarda arkadaşlarım birçok istekte bulunuyor. Onlardan biri de kullandığım malzemelerin tanıtımıydı. Bugün size kullandığım malzemelerden biri olan Bosch'un PSB 6000R el matkabını, kablolu el matkabını ve yine Bosch'un GSR 10 profesyonel vidalama makinesini tanıtacağım. Bunları nasıl topladım, nasıl aldığımdan bahsedeceğim, nerelerde kullandığımdan bahsedeceğim. Öncelikle bu vidalamadan bahsedeyim. Ben bu vidalamayı şu şekildeydi. Letgo'da birinden aldım. Sadece üstünde bir batarya ve bir adaptör, pardon, bir batarya ve sadece makine vardı. Vidalama makinesi vardı. Şarjı hiç yoktu. Çalışıp çalışmadığını bilmiyordum. Çok ucuz aldım o zaman. 20 liraya almıştım. Çalışsa da çalışmasa da önemli değil. 20 lira çöp olsun dedim. Aldım. Daha sonra yine Letgo'dan bir tane batarya ve şu şarj aletini 120 liraya aldım. Yani toplamda 140 liraya bu bana gelmiş oldu. Bu bataryayla şarj aletini almadan önce bir arkadaşım da aynısından yeşili vardı. Bunun profesyonel olmayanı vardı. Onu da denedim. Çalışıyor makine. Batarya aldığım 20 liraya aldığım makineyle batarya çalışıyor. Gayet de güzel çalışıyor. Hatta şu 20 liraya aldığım üstünde olan bataryaydı. Bazen tutukluk yapıyor ama çalışıyor bu batarya. Ama bataryada ufak bir problem var. Çözemedim. Diğer bataryada problem yok. Şöyle taktığınızda çalışıyor. Denedikten sonra yine dediğim gibi Letgo'dan bu şarj aletiyle adaptörüyle bir tane daha batarya aldım. Şimdi bunları normalde sıfırını alsam bu şarj adaptörüyle bataryanın ikisi 1000 liraya geliyordu. Dediğim gibi 120 liraya aldım ben onu da. Yani toplamda makine 140 liraya mal etmiş oldum. Birçok işimi görüyor. Araçta özellikle tamirat yaparken sök taklarda bayağı faydası var bu aletin. İşimi çok hızlandırıyor. Sağa sola çevirme özelliği var. Şurada tork ayarlama özelliği var. Şu an şuradaki düz geldiğinizde sürekli sıkma veya açma özelliği var. Ama şurada çevirdiğinizde tork özelliği var. Belli bir torka geldiğinde mesela 15 nanometre torka geldiğinde dursun özelliği gibi bir örnek veriyorum ben bunu. Özelliği var vidalamada. Ekstra ben buna ne aldım? İçine matkap uçları aldım. İçinde birkaç çeşit vidam var. Dübelim var. Bu matkap uçları ahşap için.
Onun dışında şöyle bir takım kırılmış somun vida açıcı var. Ters açıcı, yani ağız açıcı var. Bunu da kullanıyorum. Bir yerde vida kırıldıysa, civata kırıldıysa onu açmak için, onu çıkarmak için bu şarjla vidalamayla açıyorum. Yine Bosch'un şeyi var. Metal delme uçları var şu şekilde. Bunları da geçenki yaptığım şeyde kullandım. Piston, fren piston itici yaparken kullandım. Bu da 7 parça. Onun dışında içinde şöyle ufak bir polisaj uç seti var. Pediyle ucu var. Şöyle göstereyim. İçinde zımpara var. Polisaj seti. En kalından en inceye. 150'likten 2000'liğe kadar zımpara sıralı şekilde içinde duruyor. Onun dışında içinde başka bir şey yok çantanın. Şunları yerine koyalım. Diğer Bosch'u göstereyim size. Arkadaşlar bu makineyi de 2016 yılında almıştım. 2016 yılında yanında çantası, sırt çantası da vardı. Sırt çantası içinde küçük bir tane de çakı vardı. Hala var internette, bakıyorum bazen, takip ediyorum. Eş değer olanları bunların yaklaşık 450-500 TL civarında. Dediğim gibi o zaman 147 liraya almıştım. Tam hatırlıyorum çünkü. Aldıktan sonra bununla bayağı işleri yaptım. İçinden hatta şöyle bir vidalama uç seti de çıkmıştı. Pardon, delme uç seti. Metal, ahşap, beton delme uçları vardı. Şöyle eksik olanlar vardı. Onları ben tamamladım. 12 mm, 10 mm, 11 mm uç set aldım ben. Beton delme ucu. Ekstradan lazım olur diye. Ve lazım da oldu. Defalarca kullandım ben bunları. Çünkü. Onun dışında bir defa mandrenini değiştirdim. Ucundaki mandren yeni. Üste attığım linkten nasıl değiştirdiğimi görebilirsiniz. Şu eski mandreni bahsedeyim size biraz. Şu orijinal üstündeki mandrendi. Ucundaki tırnaklar artık tutmuyordu. Ne kadar sıkarsanız sıkın boşa çıkıyordu. Ucuna vidalama aparatı ucu taktığınızda veya delme ucu taktığınızda tutmuyordu. Boşa dönüyordu. Bunu yenisiyle değiştirdim. Bunu da yenisini N11'den 20 liraya almıştım.
Değiştirmesi aslında biraz basit ama ben zorlandım değiştirirken. İçini komple açtım, hem de temizlemiş oldum içini. Bayağı toz dolmuştu çünkü içi. İçini dışını temizledim. Önceden bu kadar temiz değildi. Şimdi bayağı temiz duruyor. Hem temizlemiş oldum, hem yağlamış oldum, hem de mandrenini değiştirmiş oldum. Normalde mandren böyle sert şekilde vurduğunuzda ucuna bir alyan takıp çıkıyor ama bunda çıkmamıştı. Mecburen içini açmak zorunda kaldım. Bu 470 watt olması lazım. Tam 570 watt. Delme, düz delme ve üstte şu gördüğünüz düğme. Düz delme ve darbeli delme özelliği var. Hem darbeli matkap hem düz matkap özelliği var. Gayet güzel, kullanışlı. Benim bayağı işlerimi gördü. Ben buna ekstra neler aldım? Şu şekilde bir zımpara uç seti aldım. Ayrıyeten bir de polisaj seti aldım. Ucunda şey de var. Araca pastacıla yapmak için malzemesi de var. Şu şekilde 180'lik zımparalar, ebat ebat zımparalarımız var. Şunu da matkabın ucuna takmak için bir adaptör. Matkabın ucuna takıp şuraya vidaladığınızda zımpara yapabiliyorsunuz matkapla. Birazdan yine diğer videomda tanıtımını yapacağım. Aynı malzemeden spiral taşlama da, avuç taşlamamda da var. Onda da kullanıyorum. Hatta bunlarla bıçak biliyorum. Bıçak bileme videom falan da var. Onlara da bakabilirsiniz. Üstte linkini atayım. Bıçak biledim bununla. Defalarca delikler deldim. Hatta son videolarımın arasında beşik yapmıştım tavana. Onda da kullandım. Şu da şu ucundaki mandrenin, sonradan aldığım mandrenin içinden çıktı. Kilitli matkapların ucuna takıp düze çevirmek için kullanılan bir adaptör. Ama benimki kilitli matkap olmadığı için, düz matkap olduğu için şimdilik saklıyorum. Belki ileride lazım olur diye. Bunun içinde çakı vardı. Şu an çakı burada değil. Onun dışında başka da bir şey yoktu. Bir tane şu şekilde tutucu kolu var. İçinde ufak tefek vidalama malzemeleri, vidalar falan var. Onun dışında bir şey yoktur. Bir tane de şu şekilde su terazisi koydum içine lazım olur diye. Bunları böyle zaman zaman kullanıyorum. Size de video yüklüyorum. Kullandığımda, nasıl kullandığımla, ne amaçla kullandığımla alakalı. Sormak istediğiniz sorular olursa, eğer matkabınız vardı da bozulduysa neden bozulduğunu falan yazın. Eğer bildiğim bir şey varsa bildiğim kadarıyla size anlatmaya çalışırım. Çünkü bunlarla alakalı bayağı bir kendimi geliştirdim diyebilirim.
Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.